Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerâke. Sadaka Resulullah. Her an, her zaman sağında solunda kendisini murakabe altında tutan meleklere iman eden, meleklerin olduğuna inanan aziz cemaat. Rabbimiz Allah buyurur ki Allah Celle Şanuhu, nerede olursan ol, nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilendir. Vallahu bima ta'malune basir, görendir. Hutbeyi tamamını okumaya gerek yok. Anlatmaya, söylemeye gerek yok. Şunu anlayamadık mı? Belki de yıllardan beri camilere geliyoruz. Evet, imanımız var buna elhamdülillah deyip de şu cümleyi, beni gören Allah var. Jandarma gerekmez toplumda. Polis de gerekmez. Her ferdimize beni gören Allah var. Görmediği, Allah'ın görmediği yerde yok. Ben çalamam. Ben yalan söyleyemem. Ben hırsızlık yapamam. Ben kötülük yapamam. Başkasına zarar veremem. Çevreye zarar veremem. Yani öldüremem, yaralayamam. Beni gören Allah var. Bunu kalplerimize, gönüllerimize bu imanı yerleştirince huzur var yaşamımızda, mutluluk var sokağımızda, beldemizde, şehrimizde. İnsanlar hep güler yüz, tebessüm, dükkanı kapamaya gerek yok. Koş camiye gel, açık kalsın. Kilitlere, anahtarlara gerek yok. Beni gören Allah var. Karakolunu kalplere kurduğumuz anda. İşte eğitim bunu verecek. Camide bu anlatılıyor, anlatılacak. Sokakta, televizyonda, ekranda, sosyal alemde hep bu söylenecek. Kardeşim, beni gören Allah var. Allah'tan korkarım, ben onu yapamam kardeşim.
Bu malın iyisini üstüne, kötüsünü altına koyup da ben seni kandırırım ama Allah'ı kandıramam. Ya kardeşim, diyen dil lazım, diyen gönül lazım. İşte bunlar ancak eğitimli olur, terbiyeyle olur. Okulda anlatılması lazım, ekranda anlatılması lazım ve uygulanması lazım. Aziz cemaat, buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, İhsan, ihsan. Sanki onu görüyorum gibi Allah'a kulluk etmendir. Çarşıda ol, pazarda ol, alırken ol, verirken ol. Beni görüyor Allah. İbadette, namazda da öyle. Beni görüyor Allah. Beni biliyor Allah. Demen ihsan üzere yaşamandır. Sen onu görmesen de o seni görmektedir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine Rabbimiz Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da insan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Dedik ya biraz önce, sağımızda var bir melek, yazar, yaz namazını kıldı. Yaz şu iyiliği yaptı. Sevaplarını, güzelliklerini yazar. Bu akşama kadar ne yazdıracaksınız? Evet, inanın ki şu hutbeyi yazacaklar. Şu dinlediğiniz hutbeyi camide bulunuşunuzu kameraya çekecekler ve yazacaklar, kaydedecekler. Ama solunda bulunan melek hatalarını yazmaya erteleyecek. Gün de oldu, akşam oldu. Belki tevbe eder diyecek, yazmayacak. Öteleyecek, erteleyecek. Ama akşamı da aynı, sabahı da aynı. Bundan adam olmaz. Adem olmaz yani. Rükû ve secde yapan kişi adam gibidir. Eğilince rüküye dal harfi olur. Ayaktayken elif harfi olur. Secdede mim gibi olur. Okursanız bunu Adem olur, Adem. Onun için adam olmaz bundan, yaz der geçer, günahlar da yazılır. 24 saat ertelense de. Onun için tevbe edin aziz cemaat. Sizi gören melekler var. Sizi bilen Allah var. Yanlış ve hata yapmayın. Günde 5 defa imzanızı ezan okununca atın imzanızı. Ben geldim Allah'ım deyin. İbadetsiz hayattan hayat gelmez. İbadetsiz hayat insana mutluluk vermez. Günlük duanız, ibadetiniz olsun. Bu şekilde yaşanmaz. Bak bakıyorum cemaate. Kaçımız genç, kaçımız çocuk. Nerede bunlar? Dijital eğitim yapıyoruz bak. Okullara da gidemiyorlar. Okul da yok. Cuma saatinde şu an nerede bunlar?
Beni gören Allah var diyemeyen gençler her türlü kötülüğe gider. Onun için son sözüm ki hutbemde bizi gören Allah var, bizi bilen Rabbim var. Ben nerede ne yaparsam onu görür, kaçış yoktur. Günahlardan elimizi eteğimizi çekmem gerekir diye tevbede olun, bulunun, yolunda olun hakkın, Kur'an'dan ayrılmayın, İslam'dan uzaklaşmayın. Cümlemize Rabbim meleklerin murakabesinde salih amellerle defteri amelini doldurmuş bir hayat bahşeylesin. Ela inne.